Ve efendim programımız tüm hızıyla devam ediyor. Sizler bizlere ulaşabilirsiniz. Hemen her bölümün başında biliyorsunuz ki bunu hatırlatıyorum sizlere. 0212 alan koduyla 331 26 26 bize ulaşabileceğiniz telefon numaramız nasibe.erdogmus@turkmax.tv bize ulaşabileceğiniz e-mail adresimiz. Klinik yazıyorsunuz büyük harflerle, bir boşluk bırakıyorsunuz, sorunuzu yazıp 3577'ye yolluyorsunuz. Ve programla ilgili merak edilen her şeyi de www.klinikprogramı.tv adresinden bulabiliyorsunuz. Sizin adınızı duymuşlar herhalde ilk bölümde anons ettiğim için. Bir izleyiciniz Almanya'dan, pardon hastanız sizin, bizim izleyicimiz. Mehmet Bey size teşekkürlerini söylüyormuş. 3 ay oldu, yavaş yavaş saçlarım çıkmaya başladı. Lütfen Fatoş Hanım'a sevgilerimi iletiniz. Sizi programda seyretmek çok zevkli olacak demiş. Programın ilk dakikalarında gelmiş. Memnun kalmışlar. Güzel bir şey bu.
Ben de buradan Mehmet Bey'e kocaman selamlar gönderiyorum.
Peki efendim Almanya, yani özellikle yurt dışından galiba çok izleniyoruz. Onun dışında sizler de yurt dışından çok hasta kabul ediyorsunuz galiba.
Çok fazla hastamız var. Bu bizim hep referanslarımız daha doğrusu. Mesela biz yurt dışındaki gazetelere ilan vermiyoruz. Çoğu firmanın ilanı vardır. Biz bunu yapmıyoruz çünkü zaten hastalarımız direkt bizim reklamlarımızı yapıyorlar.
Kulaktan kulağa her zaman, her zaman tabii en önemli şeydir.
Fısıltı gazetesi en büyük reklam.
Tabii her zaman katılıyorum ama birazcık saç ekimini bilelim bakalım nasıl bir şey.
Kesinlikle.
Hani duyduk da ama ne yapacağız, nasıl bir şey yapacaksınız, zor mudur, kolay mıdır, ne kadar sürüyor operasyon? Biraz bahsedelim mi Fatoş Hanım?
Sizin çok ihtiyacınız yok. O yüzden hani siz çok şey değil.
Aa, ben izleyici yerine koyarım kendimi, hayır. <laughs>
<laughs> Şimdi şöyle, şu an yeni uygulanmakta olan mikromotorlu fue Plus yöntemi var. Bundan önceki yöntem FUT yöntemidir. Şerit halinde alınan doku mini mikrogrefleme yöntemiyle ön tarafa lokal anestezi yapılarak yerleştiriliyor idi.
Anladım.
Artık fue Plus yöntemiyle çok ince uçlu iğnelerle, 0.0'6'lık iğnelerle dokularımız alınıyor. Alınan bu dokular ön tarafa yine aynı kalınlıktaki iğnelerle kanal açılarak, silitlerle kanal açılarak yerleştiriliyor. Artık hastada ödem, şişlik, gerginlik, işte o görüntü anlamında hastayı rahatsız eden o 15 günlük görüntü anlamındaki bozukluk söz konusu değil. Ve 5-6 gün sonra normal görüntüsüne dönebilir. Hastalarımız bizim internet sitemize girdiklerinde ilk aşamadan son aşamaya kadar geçen o dönemi çok rahat görebilirler. Ki bugün bir hastam, Fatoş Hanım bu çok kötü bir görüntü dedi. Ama hasta bunların hepsini bilmeli. Yani dışarı çıktığında ya da içeri girdiğinde lay lay lom dışarı çıkacağım diye bir şey söz konusu değil. Muhakkak ki bir cerrahi müdahale ne kadar kolay olursa olsun bir cerrahi müdahaledir ve lokal anestezi altında yapılır.
Genel anestezi midir peki? Ha, o nispeten daha iyi ama tabii lokal olunca kolay tabii.
Çok daha rahat, işte o arada siz molanızı verirsiniz, meyvenizi yersiniz, yemeğinizi yersiniz, sohbet edersiniz kesinlikle.
He. Ağırlıyorsunuz öyle. Ne güzel.
Bizim tek kötü tarafımız sigara içilmesine izin vermiyoruz.
Ama o kötü değil, iyi bir taraf.
Hastalarımız <laughs> çok şikayetçi bu konuda.
Yani bir bahane lazım bırakmak için zaten.
Ve kesinlikle o yüzden biz ilk 3 gün hastalarımızın sigara içmesini her şekilde yasaklıyoruz.
Belki olur.
Yani mümkünse içmeyin diyoruz. Bu yüzden birazcık <laughs> sıkıntı yaşıyoruz ama onun haricinde iyi bir ev sahibi olarak açıkçası onları ağırlamak bizim için çok büyük bir zevk.
Mümkünse hayatın sonuna kadar içmesin.
İşte Mehmet Bey gibi birçok hastamız da bu memnuniyetten dolayı tekrar bize bir başka arkadaşıyla geri dönüyor.
Evet, evet. Peki, bir potansiyel bir memnuniyet var şimdi efendim. İzleyicimiz demiş ki benim oldukça açık bir alanım var saç ekilmesi gereken. Acaba ekildikten sonra saçlarım dökülür mü? Çünkü hala saç kaybetmeye devam ediyorum ama yaşını yazmamış, bilmiyorum açıkçası.
Şimdi şöyle, evet yaş çok önemli. Saç dökülmesi ömür boyu devam eden bir evre. Ama 20-25 yaş arası çok aktif bir dökülmedir. Ama 30 yaşına kadar zaten dökülmenin %90'ı tamamlanmıştır. Yani bundan sonraki 30 yaş sonrasındaki dökülme o kalan çok az bir seyrelmedir ki o da zaten kişiyi rahatsız edecek anlamda bir seyrelme değildir. Genlerde varsa zaten bunun önüne geçmek mümkün değil. Ne olursa olsun dökülecektir.
Peki, bir izleyici de demiş ki çok korkuyorum, bu kadar zor bir operasyon mudur? Dikiş izi kalır mı acaba?
Fue epilasyon yönteminde dikiş izi söz konusu değildir. Kendisinin www.sacekimturkiye.com'a girerek oradaki ekim aşamalarını görmesini istiyorum.
Onu söyleyelim.
Oraya baktığında zaten dikiş izinin olmadığını, 5 gün sonraki görüntünün tamamen normal, saçımı sıfıra vurdum uzamaya başladığı halindeki bir görüntüdür. Kesinlikle acı yoktur. Bunu kesinlikle söylüyorum. Çünkü çok ince, nasıl söyleyeyim, insülin iğneleriyle lokal anestezi yapılıyor.
Ha, o çok küçüktür, evet.
Ama ondan önce biz emma sürüyoruz. Hani tüm sırlarımı açıklıyorum burada bu arada. <laughs> Emma sürüyoruz, o iğnenin girdiğini bile hissetmiyor. Ama sadece anestezik maddenin oradaki yangısını hissediyor hasta. O birazcık tedirgin eder ama FUT'a göre bu işlem zaten ultra süper bir işlem. Yani ağrı yok, sıfır ağrı.
Çok daha rahat. Peki, izleyicinin bir sorusu da hemen ondan sonra da bir seans benim için yeterli olur mu? Ama tabii görmek lazım herhalde, değil mi?
Görmedim ki. <laughs>
Evet. Peki böyle bir şey yapabiliyorlar mı? Mesela size mail atabiliyorlar mı?
Resimlerini bize gönderdikleri takdirde kaç greft gerekir, ne kadar işlem yapılır, kaç paraya mal olur? Hepsi söylenilir.
Çok güzel.
Çok açık ve net bir bilgi verilir zaten hastaya.
Peki. Çok güzel. Peki şunu merak ediyorum. Şimdi genelde size gelenler nasıl geliyorlar? Yani gençlik fotoğraflarını mı getiriyorlar yoksa bir artistin fotoğrafını mı getiriyor? İşte benim saçlarım da böyle mi olsun diyorlar ve siz nasıl yönlendiriyorsunuz?
Genelde direkt hemen Fatoş Hanım, bu benim.
Bu benim. <laughs>
Yani o şeydir, 18 yaşındaki, 20 yaşındaki hani o ilk çekilen resimdir.
Ya evet ama.
Ya böyle istiyoruz. Hiçbir şekilde 18 yaşındaki o tarak girmeyen saç görüntüsünü vermek mümkün değildir. Neden? Çünkü hani ben de istiyorum 18 yaşında olayım, hiç kırışıklığım olmasın ama mümkün değil. Biz hayat şartlarına göre, yaşımıza göre ekim yapıyoruz. Yani sizin alın çizginiz, kaş çizginiz, bir anatomik çizginiz vardır zaten. 20'li yaşlarda, 30'lu yaşlarda, 40'lı yaşlarda. O çizgiye uygun yapılmadığı zaman saç ekimi sırıtır. Karşıdan bakan kişi direkt sizin bir saç ekimi yaptırdığınızı görüntüsel anlamda fark eder. Saç ekimi yaptırmanın ana nedeni estetik kaygıdır. Biz bu kaygı ortadan kalksın diye hastaya kendi ölçülerinde ekimler yaparız.
Evet.
O yüzden %100 doğallık garantisi vardır. Bu konuda hiçbir şekilde şeyimiz yok. Yani %100 hastanın istediğine göre değil, kendi saç ve alın yapısına göre ekim yapılır.
Peki aşağı yukarı ne kadar zamanda uzuyor oraya bıraktığınız saçlar?
Fue'de daha hızlıdır. 1,5-2 ay sonra saç kökleri kendini yapılandırır ve tekrar uzamaya başlar. 4. ayda artık saçlar tamamen kendini belli etmeye başlamış olur. 6. ayda saçlar tüm alanı kapatır. Ama bu arada yine bir yıllık dönemdir aslında saç. Yaklaşık 6-7 ayda saç uzamaya devam eder. Aradan tekrar saçlar çıkmaya devam eder. Ama 6 ay sonuçtur.
Anladım, yani sabırlı olmak lazım. 6 aydan sonra çok daha güzel olacaktır.
Evet.
Peki bir izleyicimiz demiş ki saç ekimini istiyorum ancak şundan korkuyorum. Benim çok alerjik bir bünyem var. Acaba saçlarım adapte olamayabilir mi yeni bölgesine demiş izleyicimiz. Böyle bir şey var mı?
Şimdi böyle bir şey söz konusu değil. Kişinin kendi dokusudur. Uymaması diye bir konu mümkün değildir. Zaten işlem öncesinde hastamıza mini bir check-up yapılır hastanemizde. Biz çevre hastanesi bünyesinde çalışıyoruz ve hastane laboratuvarlarımızda hastamıza tüm teknikleri yapılır. Bunlar zaten ödeyeceği ücretin içindedir. Ekstra bir ücret talep edilmez.
Ha, anladım. Çok güzel.
Kendileri oldukları yerden İstanbul'un neresindeyse alınırlar. Havaalanı, otogar hiç fark etmiyor. Ya da oldukları mevkiden arabası gönderilir, alınır, VIP bir hizmet sunulur her şeyden önce.
Ya bu çok önemli bir şey çünkü tedirginsiniz zaten.
<laughs> Kesinlikle.
Yani küçük de olsa operasyon operasyondur.
Ne olursa olsun işlem, yani bir cerrahi müdahale, yani bir diş çekimi bile insanı günlerce rahatsız ediyor ki bu saç ekimi tamamen estetik kaygıyla yapılmış bir işlem.
Evet.
Burada mümkün olduğunca hastamızı rahatlatmaya çalışıyoruz. Biz aslında bir şekilde de bir psikiyatr görevi görüyoruz ama hastalarımızın söylediği şu, ya hiç bu kadar korkulacak bir şey değilmiş bu. Yani çok rahatmış.
Bu tepki veriyorlar yani, güzel.
Bu çok önemli. Bir de diyorum ya, referans çok önemli. Yani sizi bir başkasının referansıyla geldiğinde çok daha rahat geliyor. Ben bunu özellikle istiyorum. Lütfen çok araştırın. Yani bu işi çok cüzi rakamlara yapan firmalar var, yerler var. Lütfen birazcık araştıralım. Bu bir estetik müdahale. Bu işin bir de tekrar geri dönüşü var. Bu işi tekrar düzeltmek için tonlarca para ödemek var. O yüzden bir sefer yapılsın ve tam yapılsın. Birazcık araştırmacı olalım. Ne olur her şeye balıklama atlamayalım.
Şimdi şunu merak ediyorum. Erkek olsaydınız ve birazcık böyle problem yaşasaydınız saçınızla ilgili. Saç ekimi yaptırır mıydınız işin içinde biri olarak?
Bilmiyorum. Çünkü o duyguyu yaşamak lazım. Benim işim empati yapmak. Ben hastaların yerine kendimi koyduğumda hep şunu söylüyorum. Karşımda oturan siz değil ben olabilirdim. Siz de burada olmuş olabilirdiniz. O yüzden benim felsefemdir. Kendime yapılmasını istemediğim hiçbir şeyi hastama yapmam ve önermem ve özellikle söylerim. Ekime ihtiyacı yoksa hastaya zaten asla ekim önerilmez. Yani bu konuda çok emin olsunlar. Bu bir prensiptir. Çünkü bu daha iyi bir reklamdır aslında. Başka bir yerde bu konuyla ilgili konuşulduğunda hasta direkt diyecek ki ya ben Fatoş Can'la konuşmuştum. Bana ekime ihtiyaç olmadığını söyledi ama bence çok doğru şeyleri söylüyor. Gidelim bir görüşelim. Bu çok yaşıyorum, çok sık da yaşıyorum. Ama herhalde yaptırırdım diye düşünüyorum. Benim gibi birisini bulursam yaptırırdım.
Evet, yani psikolojik açıdan da önemli diye düşünüyorum. Peki Nevin Hanım bizimle birlikte İstanbul'dan Nevin Yaşar. Hoş geldiniz yayınımıza.
<laughs>
İyi ama kendimi duyuyorum. Televizyonun sesini lütfen kısın.
Kıs kıs oğlum. Alo.
Alo.
İyi günler.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum Nevin Hanımcığım. Sizin keyfiniz nasıl?
<laughs> İyiyiz. Teşekkür ediyorum. Ben oğlum için aramıştım.
Buyurun.
23 yaşında bir oğlum var.
Ne güzel, genç bir annesiniz.
Evet, ben de 47 yaşındayım.
Maşallah belli sesinizden canım genç olduğunuz. Ne güzel.
Teşekkür ederim.
Peki oğlunuzun...
<laughs> Oğlumun çok erken saçları döküldü.
Ve bir anne olarak da diyorsunuz ki saç ekimi yaptırsak mı, yaptırmasak mı?
Ha, yaptırmayı hep istiyor.
Evet, peki ses duyuluyor arkadan.
Dökülmesinin
Çok teşekkür ediyorum. Başka sorunuz yoksa teşekkür ediyorum. Şimdi hemen...
Hayır, ben bir şey öğrenmek istiyordum.
Pardon, buyurun.
Pardon.
Tamam. Buyurun.
Alo.
Dinliyorum ben sizi.
Ha, ben şunu öğrenmek istiyorum.
Buyurun.
Acaba karne geçerli oluyor mu?
Bir de bunu soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Oldu, iyi günler.
İyi günler. Peki aynı zamanda SGK geçiyor mu?
maalesef hastanemizde geçiyor ama estetik bir müdahale olduğu için geçerli değil.
Ya. Geçerli değil.
Aslında bu da güzel bir soru oldu.
Peki.
Çok sık soruluyor bize çünkü. Estetik bir müdahaleye girdiği için saç ekimi geçerli değil maalesef.
Ya inşallah önümüzdeki zamanlarda o da geçerli olur.
Ama şundan emin olabilirler.
23 yaşındaki birine.
Fiyat anlamında muhakkak ki yardımcı olunuyor. Yani o anlamda kesinlikle hastayı üzmeyecek bir rakam muhakkak bulunuyor.
Yani zaten o erkek çocuğu işte mesela şampuanla ayrı seçiyor hani bir şey yarayacakmış gibi. Ya da başka bir sürü kozmetik ürünler kullanıyor. Aman saçım bari 3 tel kaldı onlar da gitmesin diye.
Gitmesin diye.
Aslında hayatı boyunca kullandıklarını baktığınız zaman bir saç ekiminden çok daha pahalıya geliyor. Yani değil mi?
Sabah bir hastamızla görüştük. Önümüzdeki hafta için görüşme aldı ama 2 yıldan beri her ay yaklaşık 300 YTL civarında bir rakamı saçı için harcıyor.
Tabii, tabii, tabii. Tahmin ediyorum tabii.
Dolayısıyla 2 seanslık bir parayı zaten vermiş. Bir yılda o rakamı çok rahatlıkla vermiş. O yüzden rakamsal anlamda biz hastalarımıza muhakkak yardımcı oluruz. O konuda hiç endişeleri olmasın. Önemli olan hastanın ekime uygun olması. 23 yaşındaki bir arkadaş ekim için çok fazla uygun değil. Neden? Çünkü zaten aktif dökülmesini yaşıyor. Ama artık o yaşlarda neredeyse tüm dökülme bazen bitmiş de olabiliyor. Buradaki durum kişinin saç açıklığı. Önemli olan bu. Eğer saç açıklığı hakikaten ekimi gösterecek gibi ise işlem yapılır.
Evet, yapılabilir. Peki hangi yaş aralığı daha idealdir? İşte demin söylediğiniz gibi yani durmuş artık dökülme ve ideal bir durum var.
Yani 25 yaş sonrasındaki çok daha uygundur.
Ay 2 sene bir şey değil.
Yani 25-30 yaş sonrası çok uygun ekim için. Ama çünkü 30 yaşta artık dökülme tamamen durmuştur. O ömür boyu taşınacak karakter alınmıştır. Çok fazla dökülme, açılma olmaz. Çok daha net sonuç almak için uygundur. Ama bu sefer seanslar uzayabilir. Bu da var.
He, olabilir ama belki sonrasında döküldüğünde tekrar ikinci seansında alabilir.
Yani bu dökülmeyle alakalı. Tekrar ikinci seans yapabilir.
Çok teşekkür ediyorum Fatoş Hanım bizimle birlikte olduğunuz için.
Ben çok teşekkür ederim.
Fatoş Can bizimleydi bu dakikalarda ve tabii ki kendisine hoşça kalın dememden anlaşıldı ki 3. bölümümüzün sonuna geldik. Yani bu demek oluyor ki programımızın sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Bugünlük bizlerden bu kadar. Yarın aynı saatte türkmax ekranlarında yeniden sizlerle birlikte olacağız klinik programında. Lütfen sizler de orada ekran başında kalın diyoruz. Yarın görüşmek üzere. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına mutlu, güzel ve sağlıklı bir gün diliyorum. Hoşça kalın.